Merhabalar. Arkadaşlar, e, Chrome'da Flash içerikli tüm oyunlarda ve hatta videolarda çökme sorunu yaşayanlar e, için bir çözüm var. Bakın burada yeşil kutu olması lazım, yok. Burada da bakın böyle bir eklenti var. Bu sayfadaki eklentiler engellendi diyor. Buna tıklıyoruz. Daha fazla bilgi edinmeye geliyoruz. Burada sorunu yazıyor zaten. Şuradaki Chrome Plugins sekmesini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kopyalayıp arama çubuğuna yapıştırıyoruz. Yapıştır ve git diyoruz. Aşağı iniyoruz. Flash Player'i buluyoruz. Çalışmasına her zaman izin ver diyoruz. Ondan sonra da bu ünleme işarete tıklıyoruz. Flash algıla varsayılanı bu sitede her zaman izin ver diyoruz. Ve sayfayı tazeliyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz yukarısı yeşil ışık yanacak. Gördüğünüz gibi daha oyun açılmadan bile yeşil ışık yandı ve buradaki e, engellenen içerik kalktı. Özellikle hile botu kullanmalarda sayfa çok çöküyordu. Çökme sebebi budur arkadaşlar. Bu ayarları yaptıktan sonra bakın güvenli ünlem site bilgilerini görüntüleye tıklıyoruz. Her zaman izin veri işaretledik. Sorun bu kadar basit arkadaşlar. Bunu yaparsanız oyununuz daha rahat olur. Kasılmalar ve çökmeleri yaşamazsınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.